Üç gün boyunca yıldızlarla yolculuk. Her yaştan gök bilimi meraklısının üç gün boyunca Diyarbakır'dan yıldızlara uzanan büyüleyici yolculuğu sona erdi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, etkinlik boyunca çocukların aileleriyle birlikte gözlem yaptıklarını belirterek, "Biz çocuklarımızı ve gençlerimizi bilime, teknolojiye, uzaya yönlendirmek istiyoruz," dedi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, TÜBİTAK, T U A, Diyarbakır Valiliği, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile Karacadağ Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen etkinlik, profesyonel ve amatör astronomların yanı sıra Türkiye ve dünyadan gelen yaklaşık bin beş yüz gökbilimi meraklısını buluşturdu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, etkinlik boyunca çocukların aileleriyle birlikte gözlem yaptıklarını belirterek, "Biz çocuklarımızı ve gençlerimizi bilime, teknolojiye, uzaya yönlendirmek istiyoruz," dedi. Zerzevan Kalesi'nin üç bin yıllık tarihe sahip olduğunu kaydeden Bakan Varank, "Türkiye'de arkeolojik keşifler manasında Göbeklitepe'den sonraki en önemli keşif diyebiliriz," ifadelerini kullandı. Farklı bir deneyim. Bakan Varank, etkinliğin çok verimli geçtiğini anlatarak, bin beş yüz vatandaşımız, çocuklar, aileleri ile birlikte farklı bir deneyimi yaşıyorlar. Burada çadırlarda kalıyoruz. Beraber söyleşileri dinliyor, yemeklerimizi yiyoruz. İnşallah bu etkinliği daha çok katılımcıyla çoğaltarak devam ederiz, dedi. Açılışını Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın yaptığı etkinliğe, iki bin yirmi Tokyo Paralimpik Oyunları nedeniyle Japonya'da bulunan Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu da online olarak bağlandı. Etkinliğe çocuklar aileleriyle birlikte katılarak profesyonel astronomlar eşliğinde, dev teleskoplarla gökyüzünü inceleme fırsatını yakaladı. Astronomi meraklıları UNESCO tarafından Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan ve Türkiye'de gökyüzü gözleminin yapılacağı en iyi on noktadan biri olarak kabul edilen üç bin yıllık tarihi Zerzevan Kalesi'nde uzmanlarla birlikte gökyüzünün gizemlerini keşfetmeye çalıştı. Tarihte uzay çalışmaları. Ayrıca katılımcılar, dünyanın en iyi korunan Mitras Tapınağı'nda binlerce yıl önce gerçekleştirilen gökbilimi çalışmaları hakkında bilgi aldı. Milli Uzay Programı vizyonuyla gençlerin uzaya ilgisinin arttırılmasının amaçlandığı etkinlik boyunca seminerler, yarışmalar, gökbilimi ile ilgili birçok atölye ve etkinlik düzenlendi. üç bin yıllık tarihi Zerzevan Kalesi'nde düzenlenen etkinliğe yurt dışından da ilgi büyüktü. Farklı ülkelerden gelen astronomi meraklılarının yanı sıra Bulgaristan, Ukrayna, Slovenya ve Lüksemburg büyükelçileri de eşleriyle birlikte etkinliğe katıldı. Katılımın ücretsiz olduğu etkinlikte gece çadırda konaklayan gökbilimi meraklıları, son hilal evresinde olan Ay'ı, Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'i, halkalı gezegen olarak da bilinen Satürn'ü ve daha birçok gök cismini gözlemleyerek uzayın gizemli derinliklerini keşfetmeye çalıştı.
Gündüzleri de seminerler, yarışmalar ve Deneyap Türkiye, su roketi, Galileoskop yapımı, insansız hava aracı pilotluk eğitimi, uydu yapımı, uzay zaman sürekliliği, Mars aracı yapımı gibi atölyeler düzenlendi. En iyi korunmuş Roma garnizonu. Zerzevan Kalesi Kazı Heyeti Başkanı Doçent Doktor Aytaç Coşkun, kalenin askeri yerleşimi, yeraltı ve yerüstü yapıları ile dünyanın en iyi korunmuş Roma garnizonlarından biri olduğunu belirterek, bunun yanında farklı kültür ve inanç evrelerine ait birçok iz taşıyor. Kazı çalışmalarında keşfettiğimiz Mitras Tapınağı'nın yeri rastgele seçilmemiş. Mitraslılar, astronomi ve uzay bilimi ile yakından ilgili şeklinde konuştu. Mihra kültüründe yedi derecenin geçilmesiyle kurtuluşa erişileceği inancı olduğunu kaydeden Doçent Coşkun, bu yedi derece, Ay, Merkür, Venüs, Güneş, Mars, Jüpiter ve Satürn ile sembolize edilmiş. İşte bu tarihi özelliklerinin de katkısıyla Zerzevan Kalesi ve Mitras Tapınağı iki bin yirmi yılında UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne girdi, dedi. Milli Uzay Programı'nın lansmanı öncesinde Göbeklitepe'ye yakın bir noktaya dikili halde bulunan ve üzerinde Göktürkçe, gökyüzüne bak, ayı gör ifadesinin yer aldığı metal monolit de gözlem etkinliğinin tanıtımı için kale yakınlarına dikildi. Türkiye'nin uzaydaki iddiasının sembolik bir yansıması olan monolite etkinlik katılımcıları da ilgi gösterdi.